Gençler merhaba. Birinci gölge videosunda noktasal ışık kaynağının perdede araya bir engel konulduğunda nasıl gölge oluşturduğunu, o çizimlerin nasıl yapılacağını öğrenmiştik. Bu videoda bundan devam edeceğiz. Önce bu öğrendiklerimizi uygulayacağımız iki tane pratik yapacağımız soruyla başlayacağız. Noktasal ışık kaynağıyla yarıçapları eşit, saydam olmayan, yani arkasına ışık geçirmeyen küresel cisimler bir perde önüne şekildeki gibi yerleştiriliyorlar. Perde üzerinde oluşan gölgenin şeklini çiziniz demiş. Önceki videoda öğrendiğimiz bilgi şuydu. Bu noktasal kaynaklar her açıda her yöne ışın gönderiyorlar. Bu ışınlardan bazıları perdeye düşecekler ama önünde engeller var. Dolayısıyla o ışığın bir miktarı perdeye düşemeyecek, orada gölge oluşacak. Şeklimiz küresel olduğu için onun kesitine uygun bir şekilde, yani bir daireye benzer bir gölge oluşmasını bekleriz bu perdede. Bunun için de sınırlara ışınlar gönderiyoruz biliyorsunuz. Bir tane alt sınırına ışın gönderdim. Bir tane üst sınırına ışın gönderdim ve bunu böyle uzattım. Perde şu an yetmiyormuş gibi duruyor ama burada perdenin yeterince uzun olduğunu düşüneceğiz. Engelimiz küre olduğu için onun kesitine uygun bir gölge çizmem lazım. Yani bir daire çizmem lazım. Buraya şöyle bir daire kondurabilirim. Hocam daire çizmediniz, elips çizdiniz. Çünkü perspektif, yani şu an biz perdeye böyle yandan biraz bakıyormuşuz gibi düşünüp o dairenin nasıl gözükeceğini düşünmeye çalışıyorum. O yüzden elipse benzetiyorum. Ama ben bu perdeye tam karşıdan baksaydım, yani şuradan bakan bir göz olsaydım, göreceğim şekil şöyle bir daire olacaktır. Burada ufacık bir detayı da söyleyelim. Bundan önceki videoda da bahsetmiştik. Aslına bakarsanız burada tam bir daire oluşur gibi çizdim ama hakikaten burada bir aslında elips oluşur. Daireden biraz bozulup elipse doğru kayarız. Neden hocam? Çünkü perde, engel ve kaynak tam karşı karşıya durmuyorlar. Tam karşı karşıya durduklarında o kürenin tam kesit alanını, yani bir daireyi alırsınız. Bu kaydıkça şekil elipse benzemeye başlar. Bunu nasıl anlayacaksınız? Kaynak burada, bizim engelimiz burada. Bunun merkezini şöyle işaretledim. Kaynaktan merkeze doğru çizdim ve bunu böyle devam ettiriyorum. Perdeyi de yeterince uzun düşündüm. Bakın şurası bir dar açı, yani bir dik açı değil. Tam karşılamıyor demek oluyor. O yüzden burası dar açı olduğu için, dik açı olmadığı için, perde tam doksan dereceyle bunu karşılamadığı için şeklimiz elipse kayar. Ama dediğim gibi Ö S Y M'nin çok değineceği bir detay değil. Ama test kitaplarındaki bazı kıl soruların bunları sorgulattığını görebilirsiniz. Böylece bu da aklınızda bulunsun. Şimdilik çok detaya girmiyoruz ve burayı bir daire gibi düşünüyoruz. Peki şimdi alttakine geçelim. Alttakinin üst noktasına, yani sınırına bir ışın çizdim. Alt noktasına bir ışın çizdim ve perdeye düşürdüm. Gördüğünüz gibi şu bölgeye hiçbir şekilde ışık düşmeyecek. Bu sınırlara göre gölgemi şöyle çizebilirim. Peki bu göz nasıl görecek? Tam karşıdan bakan göz bunun altında böyle daha küçük bir daire görmüş olacak. Peki bu gölgeler tam gölge mi, yarı gölge mi? Bunlar zifiri karanlık gençler. Bunlar tam gölge. Neden? Çünkü tek bir kaynağımız var zaten. Tek bir kaynak buralara hiçbir şekilde ışık düşüremiyor.
Hiçbir şekilde ışık düşmezse orası zifiridir. Yani tam gölgedir. Aydınlanma o noktalarda sıfırdır. Bakın bu bir test kitabında çıktığında şıklarda böyle bir sürü daireler görürsünüz. Biri küçük, biri büyük, biri ayrı, biri işte iç içe geçmiş, birinin tam böyle bir noktaları kesişiyor gibi noktalar görürsünüz. Bunları çizmeden mantıken de yapabilirdiniz. Önceki videoda öğrendiğimiz bir taktik. Eğer kaynakla engel yakınsa oluşan gölge büyük olur. Gördüğünüz gibi üstteki dairemiz daha büyük çıktı. Niye? Çünkü bu engelle kaynak birbirine yakın. İkinci engelimiz kaynaktan daha uzak olduğu için onun oluşacağı gölgesi daha küçük bir gölge olmuş oldu. Bunu böylece anladınız. Peki bu gölgelerin iç içe geçip geçmediğini nasıl anlayacağım? Bakın burada kırmızıyla çizdiğim ışınla maviyle çizdiğim ışın tam bir noktada kesişiyorlar. Üst üsteler. Dolayısıyla bu iki gölge de iki daire de tam bir noktada birbirine değecekler. Herhangi bir iç içe geçme durumu söz konusu olmayacaktır. X ve Y noktasal ışık kaynaklarıyla saydam olmayan küresel bir cisim bir perde önüne şekildeki gibi yerleştiriliyor. X ışık kaynağı ok yönünde bir miktar hareket ettirilirse X'i sağa doğru götürüyorum. Yani engele ve perdeye yaklaştırıyorum. Buna göre oluşan tam ve yarı gölge alanları nasıl değişir diye sormuş. Önce ilk durumu yani tam gölge ve yarı gölge durumlarını bir çizelim. Üstteki kaynaktan sınırlarımı çizdim. Bunları birleştiriyorum. Alttaki kaynaktan sınırlarımı çiziyorum ve bunu da bu şekilde birleştiriyoruz. Şimdi artık mantığı biliyorsunuz. Önceki videoda da öğrendik. Burası hiçbir şekilde ne X'ten ne Y'den ışık alamıyor. Dolayısıyla orası tam gölgedir. Ama şu bölge yarı gölgedir. Neden? Çünkü bu bölge Y'den ışık alamamaya devam ediyor. Aynı burası gibi. Ama X burayı bir güzel aydınlatabiliyor. Dolayısıyla orası kaynaklardan birinden ışık aldığı için yarı gölge olarak isimlendirilir. Aynı şekilde şu alt kısma bakarsam X buraya hiçbir şekilde ışık gönderemiyor ama Y buraya ışık gönderebiliyor. O zaman burası da yarı gölge olacaktır. Peki bu kırmızı daire ile mavi dairenin boyutları hakkında ne diyebilirim? E, simetrik olduğu için X'in engele uzaklığıyla Y'nin engele uzaklıkları hemen hemen eşit gibi duruyor. Herhalde eşit olarak kabul edebilirim. Dolayısıyla gölgeleri de simetrik olacaktır. Şuradan bakan bir göz şurayı yarı gölge, burayı yarı gölge, tam ortayı da tam gölge olarak algıladı. Şimdi ben X'i yaklaştırıyorum. X'i yaklaştırdığımda ne olacak? Bir kere çizim yapmadan hemen şu yorumu yapabilirim. Eğer kaynak engele doğru yaklaşıyorsa sınırlara göndereceği ışınların arasındaki açı büyüyeceği için oluşacak olan gölge de büyüyecektir. Normalde bu mavi daireyi oluşturuyordu X. Artık daha büyük bir mavi daire oluşturacak. X'in şuraya falan geldiğini düşünelim. Buradan sınırlara ışınlarımızı çizelim. Bakın şu aynısı oldu ama alta gönderdiğimiz ışın daha büyük açıyla gitmiş oldu. Yeni sınırlara göre daha büyük bir daire çizmem gerekiyor. Bu daireyi şöyle daha büyük çizebilirim. Karşıdan bakan göze göre nasıl çizeceğiz? Şu kırmızı dairede hiçbir değişiklik yok. Çünkü engel oynamadı, perde oynamadı, Y yerinden oynamadı. Bunda hiçbir değişiklik olmayacak. Dolayısıyla şu üstteki yeşil daire aynen yoluna devam ediyor. Ama alttaki yeşilin daha büyüğünü çizmem gerekiyor. Çünkü o kocaman bir daire oldu. Evet, daha büyük daireyi böyle çizebilirim gençler. Dikkat ederseniz önceki hal şu yeşil, yeni hal bu büyük sarı. Bunların yine üst noktaları kesişiyorlar. Çünkü bu noktalar kesişmeye devam ediyorlar.
Buna uygun çizmeniz gerekiyor. Şimdi yarı gölge ne oldu artık? Yarı gölge önceden şu kadarlık bölgeydi. Artık buralar da eklendi. Yani yarı gölge çok daha büyük bir hale geldi diyebiliriz. Peki tam gölge için ne söyleyebilirim? Bakın tam gölge şu bölgeydi eskiden. Artık üstteki daireyle kesişen şu bölgelerimiz de var. Yani tam bölgenin de büyüdüğünü söyleyebiliriz. Çünkü alttaki daire ile üstteki dairenin kesişimi tam gölgeydi. Alttaki daire daha büyük hale gelirse üsttekiyle daha çok alanda kesişir. O yüzden bu sorumuzun cevabı tam gölgede büyür, yarı gölgede büyür olarak isimlendirilebilir. Evet, şimdi gelelim ikinci ışık kaynağımıza, yani küresel kaynağımıza. Noktasal kaynağın esprisi noktasal ışık kaynağının boyutlarının önemsiz olmasıydı. Yani bir nokta gibi düşünebiliyorduk onu. Boyu, eni bizim için yok hükmündeydi. Bütün ışınlar sanki tek bir noktadan çıkıyormuş gibi düşünebiliyorduk. Küresel kaynakta ise böyle değil. Küresel kaynak boyutların önemli olduğu bir kaynaktır. Yani ışık kaynağının boyu, eni, uzunluğu her şeyi önemli. Kitaptaki tanıma bakarsak aydınlatacağı bölgeye uzaklığı kendi çapının üç katından az olan küre şeklindeki kaynaklar küresel ışık kaynağı olarak isimlendirilebilir. Önceki videoda konuşmuştuk. Güneş bizim için, dünya için, dünyadaki varlıklar için küresel bir ışık kaynağıdır. Çünkü güneş çok büyüktür ve nispeten dünyaya yakındır. Dolayısıyla güneşin boyutları önemsizdir diyemezsiniz. Ama aynı güneş gibi olan, hatta güneşten çok daha büyük olan yıldızlar bizden o kadar uzaktalar ki biz yıldızları, güneş haricindeki yıldızları noktasal kabul ederiz. Çünkü çok uzaktalar. Dolayısıyla boyutları bizim için önemsizdir. Tavanınızdaki ampul iki metre ilerideki duvar için noktasal kaynak kabul edilebilirken o ampulü duvarın dibine getirirseniz, on santimetre dibine getirirseniz artık küresel kaynak kabul edilir. Çünkü ampulün boyutları önemli hale gelmiştir. Peki ne farkı var? Küresel kaynakta sanki bir sürü noktasal kaynak varmış gibi düşüneceğiz. Yani her noktası bir noktasal kaynak. Şimdi bu küresel kaynak nasıl gölge oluşturuyor tek başına? Bir bakalım. Dikkat ederseniz burada çizimde hem yarı gölge var hem tam gölge var. Bu nasıl mümkün olabilir? Bizim şimdiye kadar öğrendiklerimizde en az iki kaynak lazımdı böyle bir şeklin olması için. Ama burada bir tane kaynak var ve şekilde hem yarı gölge hem tam gölge var. Aslında burada bir tane kaynak yok. Burada sonsuz sayıda noktasal kaynak var. Çünkü dediğim gibi küresel kaynaklar sonsuz sayıda noktasal kaynaktan oluşmuştur diyebiliriz. E burada nasıl çizim yapacağız? Şimdi burada bir sürü kaynak olduğu için atıyorum şurada bir kaynak var. Işını gönderdim, buna takıldı. Şuradan gönderdim, takıldı. Buradan gönderdim, takıldı. Bunlardan böyle düz ışınlar çizdiğimizde şu arkada tam gölge oluşturuyorlar. O zaman sınır düşünürsem en üstte bir noktasal kaynak varmış gibi düşünürüm. Ben bunu buradan çizerim. Bu noktaya gelir. En altta da bir noktasal kaynak. Yine bir sınır noktası alırım. Oradan da yine şu yeşillere uygun bir şekilde ışınımı çizerim. Burada bu noktaya kadar gelir. Dolayısıyla ışınları düz çizdiğimde gördüğünüz gibi hiçbiri şu noktaya ulaşamadılar. Hiçbir noktasal kaynağın düz ışınları buraya ulaşamadıysa o zaman burası bu engelin şekline de uygun bir şekilde dairesel bir tam gölge olacaktır. Peki hocam etraftaki yarı gölgenin esprisi nedir?
Bizim burada aldığımız noktasal kaynaklar dümdüz ışın göndermiyorlar ki hep. Ne yapıyorlar? Sınırlara da ışın gönderiyorlar, değil mi? Örneğin üstteki noktasal kaynaktan bir üst sınıra ışın çizdik, bir alt sınıra ışın çizdik. Üstteki noktasal kaynak atıyorum şu noktaya hiçbir şekilde ışın gönderemiyor. O noktaya göndereceğim ışın engele takılıyor. Ama onun haricindeki bazı noktasal kaynaklar oraya ışın gönderebiliyorlar. En basitinden şu arkadaş buraya ışın gönderebilir. Bizim en alttaki sınırımız buraya ışın gönderebilir. Bunun gibi bir sürü noktasal kaynak bulabilirim. Dolayısıyla üstteki kaynak burayı tam gölge yapmak isterken diğer noktasal kaynaklar orayı yarı gölge yapmış oluyorlar. Veya alttaki noktasal kaynak şu noktaya hiçbir şekilde ışın gönderemez. Engele takılır ama atıyorum şu noktasal kaynak buraya ışın gönderebiliyor. En üstteki noktasal kaynak buraya ışın gönderebiliyor. Yani oraları yarı gölge yapıyorlar. İşin mantığını anladıysanız soru çözerken her seferinde tabii ki böyle düşünmeyeceksiniz. Bunu mantığı anlayın diye anlattım. Böyle milyon tane noktasal kaynak almanıza gerek yok. En üstte bir noktasal kaynak varmış gibi düşüneceğim. En altta bir noktasal kaynak varmış gibi düşüneceğim. En üsttekinden üst sınıra ışın göndereceğim. En alttakinden alt sınıra ışın göndereceğim. Dolayısıyla tam gölge alanını böylece bulmuş olacağım. Bu ikisinin arasında kalan şurası daire şeklinde bizim engelimiz küre olduğu için tam gölgedir. Peki yarı gölgenin sınırlarını nasıl buluyoruz? Diğer sınırlara ışın gönderiyoruz. Alta gönderdim. Alttaki kaynaktan da üste gönderdim. Yine bizim küremiz olduğu için kocaman şöyle bir daire elde ediyoruz. Geri kalan bu gri bölgede yarı gölge olmuş oluyor. Bununla ilgili hemen bir deney izleyelim. Bakın burada bir deney düzeneğimiz var. Burada bir küre var. Buraya iple asılmış. Arkada bir perde var. Bunun üzerinde gölge oluşturacağız. Şurada ampulümüz var. Bu bir ışık kaynağı. Ve önünde siyah bir karton var. Çok belli oluyor mu emin değilim ama bu siyah kartonda böyle küçücük bir delik açılmış durumda. O küçücük delik bizim noktasal kaynak görevimizi görecek. Evet, o küçücük deliği şu an daha yakından görmüş durumdayız. Siyah kartonun arkasına ampulümüz, ışık kaynağımız konulmuş durumda ve önünde de o küçücük delik var. Dolayısıyla bu ampul çalıştırıldığında sadece o küçücük delikten çıkan ışınlar perdeye ulaşmaya çalışacaklar. Dolayısıyla kaynağımızın boyutlarını önemsiz hale getirmeye çalışıyoruz. Delik sayesinde noktasal kaynak yapmaya çalışıyoruz. Başka kaynak var mı? Yok. Noktasal kaynak bunun arkasında dairesel bir tam gölge oluşturacaktır. Herhangi bir yarı gölge oluşma durumu beklemeyiz. Evet, ışığı yakalım bakalım öyle mi olacak? Gördüğünüz gibi ışığı yaktı. Gayet net bir tam gölge bölgesi görüyoruz. Yani buradan daha açık tonda onun etrafında bir yarı gölge görmüyoruz. Çünkü oradaki küçük delik noktasal kaynak gibi davranmış oldu. Ve daha yakından da bu durumu gözlemlemiş oluyoruz. Peki ben kartonu kaldırırsam, yani ampulün bütün boyutları önemli hale gelirse ki perdeye oldukça yakın duruyor, küresel kaynak gibi davranmaya başlayacaktır. Az önceki çizimi öğrendiğimiz üzere küresel kaynak tek başına da olsa şeklin üzerinde bir yarı gölge durumu da oluşturacaktır. Yani buradaki o netliğin bozulması lazım. Bakalım kartonu kaldıracak şimdi. Evet, bakın kartonu kaldırdığında gördüğünüz gibi kenarlarda o kadar da siyah olmayan bölgeler görüyoruz. İşte bunlar yarı gölgedir.
diyebiliriz. Yine ampul nispeten uzakta olduğu için tam gölge neredeyse yarı gölge ile eşit boyutlarda. Yarı gölge çok küçük kalmış orada bizim çizimimizden farklı olarak. Ama ampulü biraz daha yaklaştırsa buradaki engele ve perdeye o yarı gölgenin daha büyüdüğünü görürüz. Olay bundan ibaret. Küresel kaynağın boyutlarıyla oynayabiliyoruz gençler. Örneğin bu şekil üzerinde şöyle bir yorum yapabiliriz. Küresel kaynağın boyutlarıyla engelin boyutları eşit. Yani ben buraya R yarıçaplı küresel kaynak dersem, engelin de bu şekil için R olduğunu söylersem, o zaman burada çizdiğim şu ışınlar paralel ışınlar olacaktır. Hatta buradaki tam gölgenin yarıçapına da R diyebiliriz. Bir başka durum böyle olabilir. Küresel kaynağın biraz daha küçük olabilir. Engelden daha küçük olabilir. Nasıl çizim yapacağız? Üstte bir nokta varmış gibi düşüneceğim. Altta bir nokta varmış gibi düşüneceğim. Üstteki kaynaktan, üstteki noktadan bu arkadaşı çizdim. Alttaki noktadan bu arkadaşı çizdim ve bu ikisini birleştirip şurada tam gölge bölgesini elde ettim. Sonra alttaki sınıra ve üstteki sınıra şu arkadaşları çizdiğimde de yarı gölge bölgesini elde ediyorum. Dikkat ederseniz burada yarı çapımız engele göre küçük olduğu için şu ışınlar gitgide birbirinden uzaklaştığı için burada gölgenin alanı hem bu küreden daha büyük hem de buradaki kaynaktan daha büyüktür diyebiliriz az öncekinden farklı olarak. Şimdi perdenin durduğu yerlere göre gölgenin nasıl değişeceğini göreceğiz. Küresel kaynağımız oldukça büyük. Bizim cismimizden büyük. Bu da diğer ihtimal. Üstte bir nokta belirledim, altta bir nokta belirledim. Üstteki noktadan buraya ışınımı çizdim. Alttaki noktadan da buraya ışınımı çizdim. Ve böylece buradaki tam gölge bölgemi belirlemiş oldum. Gördüğünüz gibi küresel kaynağımız cisimden daha büyük olduğu için küçücük bir tam gölge bölgesi elde etmiş oluyorum. Üstteki kaynaktan diğer sınıra ışınımı çizdim. Alttaki kaynaktan diğer sınıra ışınımı çizdim. Bu iki mavi çizgiyi birleştirdiğimde de yarı gölge bölgesini dairesel olarak elde etmiş oluyoruz. Kaynak daha büyük olduğu için gölge daha küçük hale geldi. Peki perdeyi biraz uzaklaştırırsam sonuçta buradaki ışınlar hayatlarına devam ediyorlar. Perde olmasa yollarına devam edecekler. Örneğin perde şu konumdan bu konuma getirilirse ne olur? Ekranda gördüğünüz gibi gıpgri bir bölge görürsünüz. Yani tamamen bir yarı gölge görürsünüz. Neden? Çünkü şuraya hiçbir şekilde ışın ulaşamıyor gördüğünüz gibi. Dolayısıyla o ışının ulaşamadığı bölge burada bir tam gölge oluşturuyor eğer orada perde varsa. Şimdi ben perdeyi uzaklaştırdım. O zaman buradaki bu koni yoluna devam ediyor. Uzuyor, uzuyor, uzuyor ama gitgide küçülüyor gördüğünüz gibi. Perde tam şu noktaya geldiğinde burada tam gölgenin düşebileceği bir alan kalmıyor. Yani tam gölge yok oluyor diyebiliriz. Orada noktasal bir şey var, onu boyutsuz kabul edebiliriz. Peki yarı gölgeyi oluşturan ışınlar ne oldu? Yani şu arkadaş ve bu arkadaştan bahsediyorum. Bunlar gitgide birbirinden uzaklaştılar. Orijinal yarı gölge alanına göre daha büyük bir alan oluşturdular. E, tam gölge gittikçe küçüldü, yarı gölge gittikçe büyüdü. Tam gölge artık ortada kalmadığı için tamamen burada bir yarı gölge bölgesi elde etmiş olurum. Peki perdeyi biraz daha uzaklaştırırsam ne olur? Şu arkadaşlar birbirinden uzaklaşmaya devam ediyorlar. Yarı gölgeyi oluşturan ışınlar. Dolayısıyla yarı gölge alanı iyice kocaman bir daire haline gelmiş oluyor.
Ama burada enteresan bir durum var. Bundan kitaplar pek bahsetmezler. Şekil hala komple bir yarı gölgedir deyip geçerler. Ama burada tam gri çizilmeyen, biraz daha açık tonda çizilen bir bölge görüyoruz. Burası ne acaba? Aydınlık bölge mi? Hayır gençler, burası da hala yarı gölgedir. Teorik olarak bütün perde hala bir yarı gölge. Ama şu ortadaki daire daha az yarı gölgedir. Daha aydınlık bir gölgedir diyebiliriz. Şöyle bir akıl yürütme yapabiliriz bunu anlamak için. Tam gölgelerin ortasına böyle birer nokta koyuyorum. Yani tam gölge olmasını beklediğim yerlerin ortasına birer nokta koyuyorum. Birinci şekilde üstteki kaynakta, alttaki kaynakta hiçbir şekilde buraya ışık düşüremediği için burası tam gölgeydi. Ortadaki şekilde tam artık ışınlar üst üste geldiler. Tam bu kırmızı noktada birleştiler ama oraya noktasal ışık düşürdüler. Boyutsuz, o yüzden önemsiz. Ama perdeyi en sona getirdiğimizde, üçüncü şekle geldiğimizde üstteki kaynak artık buraya ışık düşürebiliyor. Düşüremediği bir noktaya artık ışık düşürebilir hale gelmiş oluyoruz. Hatta bunu alttaki kaynak da yapabiliyor. E hocam o zaman iki kaynak da buraya ışık düşürüyorsa orasının aydınlık olması gerekmiyor mu? Niye yine yarı gölge dedik? Hayır gençler, küresel kaynaktan bahsediyoruz. İki tane noktasalı yok ki bunun. Bunun her yeri noktasal. Örneğin burada da noktasal var. Bu noktasal hala buraya ışık düşüremiyor. Yani ışık düşüremeyen noktasallar var bu kürenin üzerinde. O yüzden burası hala yarı gölge olarak isimlendiriliyor. Niye daha açık renkte çizilmiş? Çünkü en azından bu üstteki ve alttaki kaynaklar ışık düşüremediği bir bölgeye artık ışık düşürebiliyorlar. O yüzden biraz daha az yarı gölgedir diyoruz. Ama teorik olarak bütün perde hala yarı gölgedir. Bu çizimin günlük hayatımızda bir karşılığı var. Buna da güneş tutulması ve ay tutulması diyoruz. Bunları da bir inceleyelim. Üstteki şekilde ay tutulmasını görüyoruz. Güneşin ve ayın arasına dünya girmiş durumda. Güneş kocaman küresel bir ışık kaynağı. Sanki üstünde bir noktasal, altında bir noktasal varmış gibi düşünüp şu arkadaşı ve şu arkadaşı çizdiğimizde hiçbir şekilde ışık düşmeyen bir bölge elde etmiş oluyoruz. Burası tamamen karanlıktır. Hiçbir şekilde ışık düşmüyordur. Az önce biz buraya perde koymuştuk. Burada ne olmuştu? Tam gölge bölgesi elde etmiştik. Şimdi dünyadaki bir vatandaş, şurada karanlık yüzeydeki bir vatandaş, yani güneş ışınlarının dünyanın burasına ışın gönderemediğini görüyorum. Yani bu kırmızı noktadaki insanlar için şu an akşam olmuş durumda. E bu arkadaşlar aya baktıklarında ayı göremezler. Neden? Çünkü bizim ayı görebilme sebebimiz güneşten gelen ışınların aya çarpması, yansıyıp bizim gözümüze ulaşması. Ayı parlak görürüz. Aslında o ayın kendi ışığı değil, güneşten yansıttığı ışık. Ay bir yıldız değil, kendisi ışık oluşturamaz. En azından görünür ışık oluşturamaz. E ne oldu? Şu an karanlık bölgeye girdiği için ay, buradaki vatandaşlar ay tutulmasını görmüş oluyorlar. Ayda herhangi bir yansıma olmadığı için ayı daha karanlık görmüş oluyorlar önceki hallerine göre. Şekilden de anlıyorsunuz, ay tutulmasını görebilmeniz için gece olması gerekiyor. Gündüz vakti ay tutulması göremezsiniz. Çünkü gündüz vakti siz buradasınız demektir. E, ay dünyanın arkasında demektir. Güneş tutulması nedir? Güneş tutulmasında ise dünyanın ve güneşin arasına bu sefer ay giriyor ve dünya üzerinde bir gölge oluşturuyor. O gölgede kalanlar güneş tutulması görmüş oluyorlar. Yine aynı mantık. Işınlarımızı çiziyoruz. Engelimiz bu sefer ay.
Gördüğünüz gibi bu bölge tam gölge bölgesidir. Bu tam gölge bölgesi dünyanın üzerine düştüğünde, dünyayı bir perde gibi düşünün. Burada çok küçük çizilmiş, göremiyoruz ama şurada küçücük bir bölge güneşten ışık alamayacaktır. Dolayısıyla orası gündüz vakti karanlık hale geçecektir. Yani ay şuradayken, daha güneş tutulması başlamamışken güneş dünyayı böyle çatır çatır aydınlatıyor. Günlük güneşlik bir vakit. Ay geldi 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 araya girdi. Yani öğlen saat ikide üçte bir anda dünyanın bir bölgesi karanlıkta kalıyor. Hava bir anda kararıyor. İşte biz buna güneş tutulması diyoruz. Ay çok küçük olduğu için buradaki karanlık bölge de çok küçük oluyor. O yüzden güneş tutulmasına şahit olanlar çok küçük bir bölge olmuş oluyor. Yani belki bir ülke, hatta belki bir ülkenin yarısındaki insanlar buna şahit olabiliyorlar. Son olarak yaptığımız işi tersine çevireceğiz. Bir ışık kaynağının oluşturduğu gölgeye bakmayacağız da, bir perdeyi incelemeyeceğiz de, yani direkt ışık kaynağına bakacağız. Ama ışık kaynağının arasına bir engel girmiş haliyle bakacağız. Ö S Y M zamanında bunu sordu. Bakın burada küresel bir ışık kaynağımız var. Bunu güneş gibi bile düşünebilirsiniz. Ne bileyim, bunu da ay gibi düşünebilirsiniz. Burada da gözlemcimiz var. Ben bu ışık kaynağına baktığımda o ışık kaynağını nasıl görürüm? Küresel kaynakta bir sürü noktasal kaynaklar var. Hepsi bana ışın gönderiyor. Bu gönderilen ışınlar benim o küresel kaynağı görmemi sağlıyor. Peki araya bir engel girerse, örneğin şuradaki noktasal kaynağın bana gönderdiği ışın engele takılırsa, göze ulaşamazsa ben o bölgeyi göremem. Ne bileyim, şuradaki bir noktasal kaynağın gönderdiği ışın engele takılırsa, benim gözüme ulaşamazsa ben o bölgeyi göremem. O bölgeyi karanlık görürüm. Yani şu alttaki şekil gibi görürüm ben buradaki küresel kaynağı. Çizilmesi gereken ışınlar kaynaktan çıkıp göze geliyor şeklinde olmalıdır. Fakat soru çözerken daha kolay yapabilmek için biz bunu tersten düşünüyoruz. Ne yapıyoruz? Sanki kaynaktan ışın çıkıyormuş gibi değil de gözden ışın çıkıyormuş gibi düşünüyoruz. İşi tersine çeviriyoruz yani. Herhangi bir şey değişmeyecektir. Bu engelin bir tane üstüne ışın çiziyoruz. Bir tane altına ışın çiziyoruz. Burada şöyle bir daire elde etmiş oluyoruz. Bu iki ışını birleştirdiğinizde bu daireyi elde ettiniz. Dolayısıyla bu kaynağın, küresel kaynağın biraz alt tarafında, yani şurada bir yerde bir göremediğimiz bölge elde etmiş oluyoruz. Az önce söylediğim gibi tersten düşünürsem bu bölgeden çıkan hiçbir ışın benim gözüme ulaşamıyor. Dolayısıyla ben burayı karanlık görüyorum. Bu şekli incelersek yine gözden ışın çıkartıyormuşuz gibi yapıyoruz. Tersten yapıyoruz. Bir tane üste ışın gönderdim. Bir tane alta ışın gönderdim. Üç boyutlu düşündüğümüzden dolayı şöyle bir bölgeyi biz göremiyoruz. Oradan hiçbir şekilde çıkan ışınlar bizim gözümüze ulaşamıyorlar. Peki ben karşıdan bakıyorsam, bunu iki boyutta düşünürsem nasıl bir şey elde etmem gerekir? Gördüğünüz gibi bu kürenin üstünde yer alan bir kısım, yani göz bu karşıdan baktığında bu kaynağın, sarının üst tarafını göremeyecektir. Hocam gölge solda, bu ortada çizmiş gibi düşünmeyin. Bakın gözümüz bu tarafta. Biz bunun perspektifinden işleri çözmeye çalışıyoruz. Bu gibi çizimlerde şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Buradaki gölge dairesinin üst noktasıyla bizim küresel kaynağımızın üst noktası tam kesişmeli. Nasıl anladım ben onu? Çünkü bunun en üstünden gelen noktayla engelimizin en üstünden gelen nokta aynı hizadalar. Gördüğünüz gibi aynı ışın geçiyor iki noktadan da. Dolayısıyla tam o noktalar hizada olmalı diyebiliriz. Bir başka durum inceleyelim. Göz burada, engel burada, küresel kaynağı bu göz nasıl algılar diye bakıyoruz. Üste ışın çizdik, alta ışın çizdik. Şu hayali bölgeden gelen hiçbir ışın benim gözüme gelemez. İyi de hocam burada her yerde küresel kaynak yok ki. Şurası boşa çıkmış. Bu çizginin üst kısmında ışık kaynağı yok. E o zaman ben bu ışık kaynağının sadece şu alt kısmına dikkat etmem gerekiyor. Yani benim göreceğim şekil alttaki gibi olacaktır. Son şeklimize bakarsak engel göze oldukça yakın, sınırlara ışınlar çizdiğimizde oluşturduğumuz daire şöyle kocaman bir daire oluyor. E gördüğümüz şekilde simsiyah bir ekran. Hiçbir şey göremiyoruz. Niye? Çünkü buradaki küresel kaynaktan gelen hiçbir ışın göze ulaşamıyor. Nereden çizerseniz çizin ulaşamıyor. Hatta bu küresel kaynak ne bileyim daha büyük olsaydı, şurada hizalansaydı da yine hiçbir şey göremezdik. Çünkü bizim sınırımızı zaten bu gri daire ile çizmiş durumdayız. O gri bölgenin içindeki hiçbir şeyi göremeyeceğim. Video çok uzamasın. Bunların hepsiyle ilgili pratik yapacağımız bir soru çözüm videosu yapacağız. Takıldığınız yerleri alta yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.